Rise up. We're too great to be landed. Rise up.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus Birincisi, sezon on birde de güncel T R birincisiyim arkadaşlar. Bugün çok değişik bir içerikle sizlerleyim. Orta koridorda Nasus oynayacağız. Yırtıcılı bir Nasus oynuyoruz. Her koridora gank atacağız, stack kasacağız, güçleneceğiz. Hazırsak başlayalım. Videoya geçmeden bir beğeni bırakıp bir de kanala abone olursanız bu yılki hedefim olan yüz bin abone hedefini başarmama yardımcı olursunuz. Hadi başlayalım. Rakipte iki milyon bir Lee Sin var. Bu adamın da yüz yetmiş K Yasuo'su var. Platin Elo'dayız. Platin elmas arası bir elo. Evet, Grace'imiz hemen bir cinsiyetçilik yaptı chatte. Onu bir oyun sonu raporlayalım. Nasus'a bak falan yazmaya başladı. Adam oyunun başından beri konuşuyor ve bir gram susmadı. Bekliyorum Yasuo'nun bitirmesini. Orta koridor biraz daha kısa olduğu için oynaması daha zor oluyor. Tabi ben sizlere yine nasıl rakibinizi kesersiniz vesaire anlatacağım. Burada ufak ufak Q denemeleri yapmaya çalışıyor ama yaklaşmayacağım. Bayağı minyon kaybettirdi bize. Bunu aldım. Onu da alabilir miyim? Aldım, güzel. üç milyon kaybettik sadece. Bizim takım invade yemiş ama şu an oraya oynamaları büyük bir saçmalık. Yasuo da gidiyor. Kötü oldu bu. Rakip ikiledi. Yasuo sürekli ittirecek burayı. Yani o kadar çok ittirecek ki. Full kule altında oynayacağız bu oyunu. Yapmamız gereken şey düz stack kasıp böyle altmış yetmiş stack olduğunda adamı kesebilmek. Bunu da başaracağız zaten. Burada büyük minyonu kaçırmadım. Çok güzel oldu bu. Az kalsın kaçırıyorduk. Takım birbiriyle kavga etmeye başladı. Susmuyorlar. Aslında onları mute'lamam lazım. Çünkü benim oynayışımı da etkileyebilirler. Birazdan mute'layalım. Yavaşlattım Yasuo'yu. bir ve bir atamam. Ölümcül tempo girmiş. Tutuşturu var. Kesinlikle beni öldürecektir. Kaç levelde roam atmaya başlayacağım? altıdan sonra başlarız. Şu an rakip seni görüyor. Şu büyüyü kaçırmayalım. Güzel. Yani burada gelebilir, halen kuş kesiyor bakın. Uzaktan B'ye attım kalkanını alabilmek için. Onu alamayacağız sanırım. Şuna bir tane vurursam bunu alabileceğiz. Aynen, güzel. Bakın büyücü minyonlara bir tane vurursanız alabiliyorsunuz devamında. Bir hızlı base atalım. Birazdan sizlerleyim. Geldiğimizde bir bota roam falan atabilirim. Şu an altı leveli bekliyorum. Buraya da gidebilirim hatta. Tekrardan geldim. Burada bakın yeteneğimi diğer minyona kullandım ama bu büyük bir hata olabilir. Neden büyük bir hata olabilir? Belki büyük minyon alamayacaktım. Bot lane öldü. Ben şimdi buradan altı olup hemen bota bir roam atacağım. Yırtıcı niye gözükmüyor? Bu oyun niye böyle buglanıyor ya? Arada sırada saçma şeyler oluyor. Yasuo'yu da kesebilirim aslında. Ne yapsam bilemedim.
Öldü. Bayağı kötü oynadı. İyi oynasaydı da kesemeyecekti. Çünkü flash'ım falan vardı. Hani üzerime bir anda E Q ile atlamaya çalışsa tepki verirdim. Tepki veremeyeceğiniz tek şey Yasuo minyonlardan kayıp böyle E Q flash yaparsa ona çok tepki verilmiyor. Totem bırakalım buraya. Hızlı bir base atalım. Gank atabileceğim bir yer var mı diye bakıyorum. Şu anlık yok gibi. Arkadaşlar alt koridorda bir pozisyon gördüm. Buraya yırtıcı ile gidebilirim. Tabi gittiğimi anladılar gibi sanki. Evet, galiba anladılar beni. Ya da ejder'e gidiyorlar. Yakaladım Lux'ı. Sağ olsun Lee Sin bir yardımcı oldu ama. Lan ejder beni yavaşlatıyor, olaya bak. Böyle bir şey olamaz ya. Kestim bak yazıyor bir de. Orta koridora geldik. Alt koridor fidlemeye devam ediyor. Ben sanırım bu Yasuo'yu kessem de çok kasılamayacağım gibi duruyor. Adam ejderi alıyor şu an. Öldürdüm. Ejder'e üç yüz vuruyorum. Ejderi aldım. Yasuo'yu da kestik. Alt koridora koşuyorum. Bu da öldü. Ya lütfen öl. Birazcık manam olsa onu da alacaktım. Lux biraz fazla şanslı ama halledeceğiz. Hızlı bir base atacağım. Birazdan sizlerleyim. Ormancımız öldü mü? Ormancının yerine bile ben ejder alıyorum ya. İnanılmaz. Orta koridorda vadili bir Yasuo var. Yırtıcıyı bastım, koşuyorum. Sanırım öldürdüm. Bye bye. İşte yırtıcının böyle bir olayı var. Bir anda geliyorsun, adamı öldürüyorsun. Hiçbir yere kaçamıyor. Keşke şu Lux'ı kesen ben olsaydım ya. Yırtıcıyı bastım, koşuyorum. Lux mid'e gelmiş. Thresh'in de gelmesi lazım. O adam bana bir gıcık kapıyor galiba Lux. Sürekli geliyor. Lee Sin de burada bence. Bizimkiler de üç kişi Tristana'ya mı ölüyorlar? İnanılmaz.
Lee Sin geldi. üç tane ulti yedik kafamıza. Halen kimse yardıma gelmiyor. Vadi orta koridora bir daha kafa attı. Thresh bot kuleyi almaya çalışıyor nedense. Böyle manda geldi, farmlarımızı çalıyor. Gider misin dostum? Yardım etmeleri gereken zamanda yardım etmeyip şu an gelmeleri komik yani. Bir Singed'a koşalım bakalım. Lee Sin de buradaymış. Lee Sin'i oynayalım o zaman. Totem atladı. Öldü. Lux arkadan kapatacağım oynarsa takım. Bir fener at ya. Birini kestik. Bu da ölecek. O zaman Triss ölür. Şu taraftan kaçmasa bari. Güzel. Bu ejderi sırf yetenek hızı muhabbeti için alacağım ama alamıyoruz da. Şöyle bir kapatıyorum ben bu adamı. Grace adamı kapatmışken alsan kanka ya. Of, ejderi sıfırladık bir de. Be adam yardıma gelmiyor. Neyse ben bir base atayım. Aldık, güzel. Ultisi vardır bunun. iki yedi. Yırtıcıyı biraz daha geç basın ki arkadaşlar. Rakip sizden kaçtığında kovalayabilin. Biraz öyle çalışıyor. Tüm takım fidliyor. Bir tane pozitif skor yok yine. Neyse kazandıracağız. Sıkıntı yok. Öyle adamı zırhı alacağım. Biraz hareket hızı build'i olacak bu build'imiz. Mid Nasus dedik, yine ayrı kittiriyoruz. Bayağı kalabalık gelecekler buraya. O yüzden çıkıyorum. Yampiri çıktı. Lee Sin de burada. Flash attım <laughs> yanlışlıkla. Ve ignite attılar direkt kafama. Top lane'e doğru ilerliyorum. Bir vadide aldılar. Şu arkadan Lee Sin gelecektir. Aynen geldi de. Lee Sin'e oynuyorum. Ultisinin olmadığını biliyoruz. iki yedi benden. Sanırım burada ben öldüm.
Abi bir tane vurayım sana ya. Bir tane ha. Güzel. iki tane skor aldık. üç kişi öldük. Bir tane de vadi verdik. Ne kadar güzel bilmiyorum ama takım arkadaşlarımız şöyle base'de olduğu için. Yasuo nasıl beş üç olmuş? Adam sıfır üç oynuyordu. Benim acil Yasuo'yu kesmem lazım. Evet. Lee Sin'le Singed'ı gördük. Buradan bizim bir yerlere gidiyorlar. Şuraya bir totem bırakalım. Yırtıcıyı bastım. Lux'ın yerini biliyoruz. Takım da yardım ederse Lux'ı öldüreceğiz. Biri öldü. Sürekli ben yakalanıyorum Lux'ın yeteneklerine. Devam etmeyeceğim. Şuradan biraz can dolduralım. Yasuo'da Kraken olmasa denerdim kesmeyi. Gelecektir buraya. Allah Allah, Yasuo nereye gitti? Alt koridora koşuyorum. Takım F F atıyor. Hayır verdim. Şöyle Lux bayıldı. Buradan da mid'e doğru koşacağım. Lee Sin, Lee Sin gel buraya Lee Sin. Adam ejdere uçtu. Aa, ve şimdi de Singed mi geldi? Yasuo'ya koşalım. Ben ejderi saldım yani. Bir şey yapamayız. Bu ejderi alamam. Yasuo'dan bayağı bir altın alacağım ama. Şuraya zıplayacaktır. Bu Yasuo bana lazım. Evet, sıfır altı Kai'Sa'mız adamın üzerindeki altı yüz altınla birlikte, yani toplam dokuz yüz altın aldı. Kazanmak istemiyorlar ya bu oyunu. Gerçekten bana da kazandırmak istemiyorlar. Thresh'e bakın abi, gidip ölüyor. Nasıl bir takıma düştüm? Nasıl bir elodayız ya? Alt koridordan ilerliyorum. Lee Sin top'ta. Burada Yasuo'yu alırım aslında. Şu kalkanını bir alalım. Bu Yasuo'yu nasıl kesiyorum? Kraken olduğu için kesiyorum. Normalde ölümsüz kalkan yayı olsa biraz daha dayanabiliyor. Buradan bir altı yüz altınımızı aldık. O Kai'Sa skoru çalmasaydı kesinlikle bu oyunu kazandırmıştım dümdüz. Şu an biraz daha riskli olmaya başladı. Lee Sin geldi. Çıkalım. Burada beni sonsuza dek kovalayacaklar bence. iki yedi, bir yedi, üç sekiz. Yani çok kötü takımdayız. Yasuo yine midde. Ona bir koşalım yırtıcıyla. Geldim.
Önce Lux, sonra Yasuo, sonra Lee Sin mi yoksa? Klasik Lee Sin'ler abi. Hemen ulti atıyorlar. Bizimkiler baron alabilir. Güzel. Umarım o baronu alırsınız hızlı bir şekilde. O Triss bana atladı. Kai'Sa barona yardım etmiyor. Lee Sin'i yakaladım. Bu sefer ultisi olmasın artık ya. Ya da ne bileyim yetenekleri olmasın. Şimdi Q atıp kaçacak herhalde. Çok sıkıcı, çok sıkıcı. Dominik alan bir Tristana'mız var. Şu ejderi oynamamız gerekiyor. Bakın baron güçlendirmemiz var ama sanki gerideymişiz gibi oynuyoruz. Gerideyiz de skorda ama ben öndeyim, hani taşıyabilirim. Takım buraya gelirse takım arkadaşlarımıza bir ping atalım. Belki gelirler. Lee Sin'i yakaladım. Bir totemin daha olmasın ama artık ya. Adama ne zaman koşsam aynısını yapıyor. Bu Singed öldü. Yardım ederse takım. Lee, Lee öldü o zaman. Buradan can çalmam lazım. Ejder'e gidelim hadi. Triss bayağı iyi oynamaya başladı. Bakın ilk ejderi de ben aldırdım. İkincisini de ben aldırdım. Üçüncüyü de ben aldırıyorum şu an. Oyunu kazandıran şey ejderlerdir. Aklınızda bulunsun. Yasuo öldü sanırım. Güzel. Triss'e oynayamayacağız. Şu minyonları almasalar can çalacağım. Triss'e bir W atacağım geldiği anda. Abi artık bana R atma Lee Sin. Yavaşlattım. Keşke biraz yardım gelse. Neyse sıkıntı yok. Triss de kaçtı. Buraya oynarız ama Triss'in W'su yokken.
Şöyle Lux'ı öldürdük. Bakın takım sayemde kasılıyor şu an. beş asist. Devam edelim. Yani şu adamları oynuyor falan saymayın. Bir tek Garen oynamaya çalışıyor. Bir tek pozitif skor da onda zaten. Yavaşlattım. Buna oynarız ama neyse, kimse gelmiyor. Oynamayalım. O öldü bizim ya- şey Thresh. Ultim varken takım oynamıyor. Ultim yokken giriyorlar. Bu da biraz garip. Güzel. Oo, ne yaptı öyle? Yavaşlattım. Öldü mü? Öldü. Buradan Baron'a da gidebiliriz. Baron yazayım bir. Baron gel. Halen ping atıyorum bakın. Şu an yapmamız gereken Baron almak. Evet, adam tapa gidiyor. Güzel. Garen garip bir şekilde öldürdü adamı. Şu Baron'u almamız lazım. iki yedi kardeş, yardım et de alalım. Evet. Ormancımız base atıyor gördüğünüz gibi. Saldık bunu, almayalım. Ejder'e gidelim hadi. Tam bir işkence oyun çekiyorum şu an ya. Kimse kazanmak istemiyor. Burada bir pusu atmam lazım. Garen de gelirse keseriz adamı. Tam üzerimize doğru geliyor. Geldi mi? Gelmedi. Ejder'i alalım o zaman. Burada dursun Garen, bence durabilir. Ejder'e hemen saldırması lazım. Bakın yine adam kovalıyor. Graves mükemmel biri ya. Yasuo da oyunu bitiriyor. Aldık bunu. Base atalım. Bedavadan inhibitor verdik. Oo, bir de Lux bizi durdurdu. Savaş çıktı yukarıda. Oraya bir koşalım. Öldü. O da öldü. Biter oyun midden. Bakın oyun başında bana mid Nasus yazdılar. Yırtıcı Nasus yazdılar ama oyunu nasıl kazandık? Bu da öldü. Kai'Sa base atıyor. Allah'ım sana geliyorum.
Manam bitti ama burayı almamız lazım. Alıp hızlıca çıkacağım buradan. Bayağı geride base atmam lazım. Bir hızlı base atalım. Birazdan sizlerleyim. Halen like atmadıysanız bence bu videoya bir like atmayı unutmayın. Bizim takım bakın bizsiz barona başlıyorlar. Biz varken yapmıyorlar. Yani neden? Oyunda en güçlü Garen de benim ama geldik, oynarız buraya. Oynarız buna. Takım yardım ederse. Ulti helal. Mesela şu an baronu almamız lazım artık. Lütfen kovalamayın adamları ki alalım. Halen kovalıyor. Evet, beş kişinin arasına atlayıp ölmek daha önemli onun için. Ya ne gerek var barona kardeşim? beş kişinin arasına atlayıp öleceksin. Çünkü dakika otuz üçte skor kovalamak daha önemli. Lee Sin geliyor. Lee Sin bunu çalarsa artık yani geçmiş olsun bu oyuna. Öldürdüm Lee Sin'i. Hop, bu da öldü. Ben daha ne yapayım ki? Graves de orada gidip ölmüş. Burada bir yerde Tristana var. Şurada sanırım. Tek yedi. Lütfen takım izin verin artık kazandırayım size ya. Zorla mid Nasus oynayıp oyun kazandırmaya çalışıyorum. Şu mavi güçlendirme var mı bakalım. Gerçi bende de varmış. Alt koridordan gitmemiz lazım. Garen şu an orada durarak yanlış yapıyor. Fener'e tıklarsa kaçar oradan zaten. Tamam, alta geldik. Şuraya bir yardım pingi atıyorum. Halen gelmiyor takım. Evet, tek başımıza kaldık. Adalet. Çok kolay açarız bence burayı. Lee Sin yine ulti mi atacağım bana Lee Sin? Adam Zhonya basarak Q'mu engelledi. Tris çok vuruyor. Dominik sağ olsun. Zorlamamız lazım. Ultim yok.
Yasuo da hasar vuruyor. Çünkü onun da bayağı bir zırh delme eşyası var. Thresh'in hook neydi öyle ya? Önümden aldı skoru. yirmi bir üç on bir oynadık. Şöyle de bitirelim. yedi yüz seksen stack'imiz vardı. Yani bu oyun beni çok gerdi arkadaşlar. Mid Nasus'ta böyle kazanabiliyorsunuz. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Artı on beş L P geldi. Nasus ile S X'i kazandın. Şu Graves küfür ve cinsiyetçilikten rapor lütfen yazalım. Graves ban yesin. Küfreden herkesi raporlayacağım şimdi tek tek. Evet, Lee Sin de küfür etti, onu da raporlayalım. yirmi bir üç on bir yüz doksan dokuz farm on dokuz bin altın kasmışız. Grafiklere geldiğimizde de kocaman bir gökdelen dikmişiz. kırk iki bin hasar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İşinize yararsa beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da yüz bin abone olacağız bu, bu yıl içinde. Destekleri bekliyorum. Gününüz güzel geçsin. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.